Egeyön T V'nin değerli izleyenleri, Milliyetçi Hareket Partisi'nin en önemli isimlerinden biri Leman Kalkan'la beraberiz.
Görev yapmış olduğum Merkezefendi Belediyesi ve Büyükşehir Belediyesi'ne istifa dilekçemi sunmuş bulunuyorum. Bu çok kelimelerle anlatılacak bir şey değil.
Ama hiç tereddüt etmediniz.
Hiç, hiçbir an bile. Yüce Rabbim de şahit ki en ufak bir gönül kırgınlığı olmadı. En ufak bir davaya küsmek, geri çekilmek, ima etmek dahi olmadı. Allah'ım hizmet ettirmeyeceği, mahcup edeceği hiçbir yola bizi nasip etmesin inşallah. Alnının akıyla bu görevden çıkmış olmak da benim için çok büyük bir gurur. Kadın sadece kadın olduğu için bir yere getirilirse o çok incitici durumlara yol açabilir. Tüm hayatını Milliyetçi Hareket Partisi'nin düsturlarına göre onu incitmeyecek şekilde organize etmeye gayret eden bir kardeşinizim, ablanızım.
Denizli'de partiniz kaç milletvekili çıkarır? Denizli'de partinize kaç oy bekliyorsunuz? Yüzde kaç? Denizli'den Recep Tayyip Erdoğan çıkar. Denizli için keşke dediğiniz şey nedir? Siyasi kariyerinizde pişmanlığınız var mı? Peki en mutlu anınız siyasette hatırlıyor musunuz? Nedir? Nerede çok mutlu olmuştunuz? Siyasi partiniz bir şekilde oldu da seçimden çekildi ya da tamamen Devlet Bey partiyi ben kapattım dedi. Çok absürt bir olay bu. Denizli'nin size göre gelmiş geçmiş en önemli siyasetçisi kimdir? Bugün karşınızda da bir muhalefet var. Muhalefete tek bir söz söylemeniz gerekiyor. Olumlu veya olumsuz ne derdiniz?
Leman Kalkan'ın bugüne kadarki duruşunu bundan sonra bozması da mümkün değil.